Merhaba. Bu videoda Tower of Fantasy'nin gacha yani Genshin Impact oyuncularının da bildiği wish sistemine göz atacağız. Ben de görmüş olduğunuz üzere bir S S R karakter çıkartabildim. Bu da bana çok yeni çıktı. Yaklaşık bir iki üç saat önce falan. Daha yani hevesimi atamadım. Ee, hemen sistemi anlatmaya başlayalım. Öncelikle Gold Nucleus ve Black Nucleus olarak ikiye ayrılan bir para birimimiz var. Bunlar standart bannerlarda kullanılan para birimleri. Şurada da Limited banner'ımız var. Burada da şu Nucleus'tan kullanıyoruz. Kırmızı Nucleus'tan kullanıyoruz. Ee, bu ikisinde görmüş olduğunuz üzere Pity var. Pity'yi de anlatacağım birazdan. Fakat şurada bir farklı bir yer var. Burada karakterlerden ve silahtan bağımsız olarak e, çip çıkardığımız bir Wish banner'ı bu. Bunu da anlatacağım. Şimdi öncelikle Tower of Fantasy'de pitimiz seksen. Ama şöyle bir güzellik var. Pity seksene ulaşmadan önce eğer sen bir S S R yani beş yıldız karakter çıkarırsan bu pity sıfırlanmıyor. Örneğin ben S S R bir karakter çıkardım demiştim. Normalde bunun yani otuz ikiye kadar gelip çıkardıktan sonra sıfıra inmesi lazım. Baştan kasmamız lazım ama Tower of Fantasy'de böyle değil. Bak hala devam ediyor mesela. Ve ben seksene ulaştığımda tekrardan bir S S R karakter kazanacağım. Ayrıca burada görmüş olduğunuz gibi on üçten bir tanesinde kesin S R ya da S S R karakter çıkacak diyor. Bu da güzel bir şey. Zaten seksende kesin S S R çıktığını söylemiştim. Ee, şimdi Black Nucleus'a geçelim. Black Nucleus'ta oranlar birazcık daha düşük ve çok en değersiz banner ol-, olduğunu söyleyebilirim. Daha çok işte silahı kasmak için gereken materyallerden çıkarıyoruz. Yani sıfır nokta üç gibi bir şey var. Aynen sıfır nokta üç S S R çıkma şansı var. Bayağı düşük. Ama tabii çıkaranlar var mı? Var. Yani şansınıza güveniyorsunuz, deneyebilirsiniz. Bu da işte bunun avantajı map'te çok fazla bulunabilmesi. Yani map'te fazla bulunabildiği için yani sürekli atıyorsunuz yani. Bunda görmüş olduğunuz gibi pity sistemi yok. Ee, tamamen şansınıza. Şimdi bu Limited Banner'ı anlatayım. Bu Limited Banner görmüş olduğunuz gibi on dokuz gün sonra gidecek. Yerine işte yenisi gelecek vesaire. Burada da pitimiz seksen. Aynı mantıkta işliyor. Burada mesela seksen olmadan yine bir S S R çıkarırsanız sıfırlanmıyor, devam ediyor. Ee, şöyle bir güzellik daha var bunda.
Örneğin siz bu Nemesis'i çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani bu banner'ın asıl karakterini çıkarmaya çalışıyorsunuz. Attınız attınız çıkmadı, attınız attınız çıkmadı. Başka bir S S R çıktı. Yani burada seksen doldu diye direkt size bunu vermiyor. Diğer karakterleri de verebilir. Yani bir garantisi yok. Attınız attınız gelmedi ama siz her bir wish attığınızda şuradaki Flame Gold dediğimiz paradan birikiyor. Ve yüz yirmi wish attıktan sonra bunun store'u var, Limited Store. Buradan girip direkt silahı yani Nemesis karakterini alabiliyoruz. Burada dediğim gibi silahlar ve karakterler birbirinden ayrı olmadığı için gidip alabiliyoruz. Ee, bu kırmızı nükleus dediğimiz şey direkt oyundaki dark kristallerden dönüştürülebiliyor. Ee, yüz elli tanesi bir tane bir şey diyor sanırım. Öyle hatırlıyorum. Doğrusunu yazacağım ben birazdan. Buradaki Wish'te, buradaki banner'da karakterden ziyade silahlarımıza bastığımız çip mantığında bir şey var. Yani güçlendirme gibi söyleyeyim size. Onları çıkarmaya yarıyor. Burada görmüş olduğumuz işte aynı şekilde bunların da S S R'ı var. S R'ı var falan. Bunları çıkarıp silahımıza basıyoruz. Bunlar hmm, şeyden bağımsız. Diğer bannerlardan bağımsız. Ama burada da piti var. Burada da aynı şekilde işliyordur sistem. Ve yine aynı şekilde on taneden bir tanesine garanti olarak S S R veya S R çıkıyor. kırkta kesin bir S S R çıkıyor. Burada piti seksen değil kırk. Ee, bu da aynı şekilde onun az önce gösterdiğim bu chip banner'ının limited hali. Aynı şekilde Nemesis'i çıkarmak için. Evet, hemen şimdi teorik bilgileri anlattıktan sonra biraz da size Wish ekranının animasyonunu göstereyim. Bende on tane yok ama bir tane atacağım. Zaten benzer animasyonlar. Belki de aynıdır. S R çıkardık şansımıza. Güzel. Hemen şundan da göstereyim size. Ha, bunda yokmuş. Evet. Wish sistemi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Eğer aranızda S S R karakter çıkarmış olanlar varsa yorumlarda neyi çıkardığını belirtsin. Bakalım hangimiz daha şanslıymış. Ya büyük ihtimalle hepiniz benden daha şanslısınız ama olsun. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.